Dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Geldiler. Hadi hadi. Saldır. Gaz. Gaz at gaz. Gaz saldırısı patlat. Patlasın. Yeniden doğ. Çok iyi gidiyorduk. Bu sefer de yeni bir tane yok. Gaz çok daha iyi. Gaz patlaması en iyisi bence. Oranın da eşya demirini alıp hemen zırhını yapmalıyız. İlk videolarda gösterdiğim gibi zırh yapacağız. Tabii nasıl yapıldığını görmediniz daha. Yapınca görürsünüz. Şu an bir tane ıı, güçsüz yapabiliyoruz. Güçlü yapmak için öbürüne dadandım. Yoksa bir tane yapabiliyoruz bile. Ee, vur vur saldır. Hemen patlat. Hiçbiri kalmamalı. Çok güçlü bir patlamam var.
Bir dur, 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 bir dur anne, hızlı. Biliyorum. Hızlı. Arkadaşlar bayağı ilerledik. Şimdi biraz daha ileride. Birazdan e, yeni videoya geçeceğiz. Haberiniz olsun. Şunu da vur. Şu anlık bu kadardı. Ee,